Herkese merhabalar. Biliyorsunuz dün çok acı bir e, haber aldık. E, Koca, Kocaeli'nin Dilovası ilçesinde e, bir e, parfüm fabrikası, parfüm imalatı, e, zımbırtısının yapıldığı bir fabrikada e, altı işçi e, kaybettik. E, yanarak öldüler. E, şöyle bir şey geldi. Yani bu e, haberi görünce, izleyince, sosyal medyayı da biraz takip edince e, herkesin buna alıştığını, bunu kanıksadığını ve en tehlikeli olanın buna alıştığını e, gördüm. Bu e, çok acı bir durum. Yani e, Soma'dan bu yana e, biz çok sayıda iş cinayeti gördük. E, İstanbul e, Havalimanı inşaatından tutun da yine Ciner'e ait e, Siirt'teki kömür ocağın, kömür ocağı, e, yine Şırnak'taki kömür ocağı, çok sayıda işçi e, işçiyi kaybettik. E, İSİG Meclisi sık sık veri paylaşıyor. Peş peşe böyle hani görüyoruz işte on yedi yaşındaki çocuk, yirmi yaşındaki genç. Her birinin bir hikayesi var, her birinin, her birinin bir ailesi var. E, ve bütün hikayeler yarım kalıyor. Hiçbir hikaye tamamlanmıyor. Biz de sosyal medyada böyle baka baka, taraya taraya, ah ede ede, vah ede ede bu süreci geçiriyoruz. Ne bunun verisini tutan bir doğru dürüst bir kurum ve kuruluş kaldı, ne bunun hesabını soracağım diyen bir e, mekanizma kaldı. E, varsa yoksa iş tartışmalar, saçma sapan dengeler. E, ilginç bir dönem dediğim gibi, çok e, tuhaf bir süreç. E, izledikçe canım yandı. E, eskiden bu e, hikayelerin her birinin, her bir insanın hikayesini ayrı ayrı işlerdik. Bunlar kimdir, nedir e, diye. E, daha düşünsenize, geçenlerde duruşması görülen Kartal Kaya ile ilgili biz hikayeleri yazıyorduk. Yani ya orada Sözcü'de bir <clears throat> meslektaşımız ailesiyle birlikte hayatını kaybetti. Yanarak öldüler, yanarak can verdiler. Her birinin çığlığını görgü tanıkları bize anlattı. Son anlarını bize anlattılar. Her biri, her birinin bağıra bağıra öldüğünü e, söylediler. Oradaki ihmalleri gördük. E, şimdi bu her bir ihmal aslında bizim ders almamız gereken ve bir sonraki ihmale kapı aralamaması gereken e, yerde izledikçe bir her gün bir başka bir durumun içerisinde buluyoruz kendimizi. Dediğim gibi eskiden bunlarla gazeteciler, meslektaşlarımız ilgilenir. E, yine bunun verisi tutulur. E, bir e, hesap sorma mekanizması olarak siyaset devredeydi. Fakat tuhaf, şimdi bir iç kavga, bir e, iç e, gümbürtüye bu bütün insanların yaşamı, hayatı gidiyor. E, biraz dışarıdan bakıp e, ne oldu, ne bitti diye Dilovası'na e, bakmak istedim. E, dünden bu yana. E, çok e, dediğim gibi canım yandı. E, Gebze'deki E, bu apartman, apartmandaki e, kaybolup giden ailenin daha hikayesini yazamazken, daha orayla ilgili biz ihmalleri burada anlatama, anlatamamışken bugün Dilovası'nın olması e, biraz e, dediğim gibi e, çok can sıkıcı bir e, durum oldu. Ben biraz patlamaya dışarıdan bakarken, hatta az önce yayına girmeden hemen önce İhlas Haber Ajansı'nın yayınladığı bir video izlerken bir şey dikkatimi çekti. Sizin de dikkatinizi çekmiştir. Önce bir şuna gelelim. E, dün biliyorsunuz bakanlık bir açıklama yaptı. Bu ihmale ilişkin S G K Kocaeli İl Müdürü, S G K Kocaeli İl Müdürü Yardımcısı, Gebze Sosyal Güvenlik Merkezi Müdürü, Çalışma ve İş Kurumu Kocaeli İl Müdürü, İŞKUR Dilovası Hizmet Merkezi Müdürü, İŞKUR Cimer'den sorumlu Şube Müdürü ve bir personel açığa alındı dedi. Buradaki kurumlara, kurumlara lütfen aklınızda tutun. S G K Kocaeli İl Müdürü, İl Müdürü Yardımcısı, Gebze Sosyal Güvenlik Merkez Müdürü, Çalışma ve İş Kurumu Kocaeli İl Müdürü, bakın İŞKUR diyor. İŞKUR Dilovası Hizmet Merkezi Müdürü, İŞKUR Cimer'den sorumlu Şube Müdürü. Büyük ihtimal bu Cimer'deki başvuruya ilişkin e, bir e, yaptırım olmuş bu İŞKUR e, Cimer'den sorumlu olan şahsa. E, şu görüntü, görüntüye bir döndüm baktım. İş Bankası'nı görüyorsunuz, İşkur'u görüyorsunuz. Yanında bir bina, onun bir yanında yanmış bir bina. İki bina ötesinde. Fark ettiniz değil mi? İki bina hemen ötesinde. İŞKUR buradaymış. Hemen dibinde. Bakarken direkt gözüme çarptı aslında. Dün izlerken hayal meyal acaba o mu diye bir baktım. Bir tuhaf yani e, İŞKUR hemen dibindeymiş. Hemen dibinde. Sonra Evrensel'de bir video gördüm. İhmalleri sıralıyoruz ya, içerideki ihmalleri sıralıyoruz. Yani mesela deriz ki biz içeride işte yangın tüpü, yangın söndürme mekanizmaları, kaçış noktaları falan bunlar hesaplanmadı. Önce bir şu iddia bir bakın.
İçeride, içeride öğrenciler var. Öğrenciler geliyor, yirmiye çalışıyor, yirmi iki yüz T L çalıştırıyor, kaçak çalıştırıyor. Ben, ben o sesleri kaçak çalıştırıyor ben. Ve bunun vebali de buradaki yöneticilere. Şu an aynı sistemi bu, bu alanda yapacaklar. Yani depolama yeşil alan diyorlar ama buraya da komple depolama yapacaklar.
Tabii burayı ticari alana dönüştürecekler.
Aynen ticari alan
Gördünüz değil mi? Ne diyor? Korkunç, korkunç. Öğrenciler geliyor diyor, yemeye çalışıyor, iki yüz lira diyor. Kaçak çalışıyor diyor. Şimdi bunu bakın burada isyan eden vatandaş burada hemen söylüyor. Fark ettiniz değil mi? İsyanını dile getiriyor. Olaydan hemen sonra isyanını dile getiriyor. Bunu önceden biliyor değil mi? Yani hemen öncesinden bahsediyor. Öncesinde ben biliyorum burada diyor öğrenciler olduğunu. Hatta kaç yövmiye aldığını biliyor. Çünkü Dilovası gibi bir yerden bahsediyorsunuz. Dilovası niye bizim gündemimizde biliyor musunuz? Dilovası fabrikalarla, oradaki kirlilikle, hava kirliliğiyle, orada kanser olan insanlarla sık sık gündemde. Ne kadar fabrika olduğunu falan biliyoruz. Ucuz iş gücü. Yıllardır Dilovası böyle bir yer.
E, bir e, doktorla beraber bir ara oraya gitmiştik. Dilovası'nı böyle bir araştıralım, inceleyelim de ailelerle görüşmüştük. Çok sayıda kanser hastası vardı mesela. Ucuz iş gücünün olduğu bir yer burası. Ucuz iş gücünün olduğu bir yer. Ucuz iş gücünün olduğu bir yerde İŞKUR'a iki bina yan tarafta olan bir yerde kaçak insanlar çalıştırılıyor. Öğrenciler öğrenciler çalıştırılıyor. Bunun adı, bunun adına ne diyeceksiniz? Kimi mesela nasıl yargılayacaksınız burada? Burada görevden alma yetmez. Görevden alma yetmez. Bütün firmaların mesela bir şey olmadan önce hepsinin denetlenmesi, yetkililerinin tamamının gözaltına alınması gerekiyor. Burada sadece bir vergi kaçırma, basitinden bir S G K işlemi yok arkadaşlar. Taksirle adam öldürme var. Bildiğin cinayet var burada. Aleni bir şekilde işlenen cinayetler bunlar. İki bina yan tarafını denetlemeyen İŞKUR, Dilovası'nın tamamını denetleyemez. İki bina yan tarafında. Yani ya da Çalışma Bakanlığı'nın e, oturup hani ben bunu şunu görevden aldım deyip üzerini örtebileceği bir durum değil bu. Bakın Kartalkaya'da benzeri oldu. Kartalkaya'da insanlar canının derdine düşmüşken biz orada yetki tartışmasına girdik. Bakanlık mı sorumlu, belediye mi sorumlu? Günlerce biz bu tartışmanın içine gömüldük. Böyle bir şey olmaz. Bundan daha alası, bundan daha kötüsü yok. Bu en kötü bir durum. Altı insan, altı insan ailesine gidip anlatamazsınız bu durumu. Altı insanın e, ailesi orada yanmış cesetlerini dün valinin açıklamasını gördüm. Burada insanların D N A ayrıştırmasını bile yapamazsınız. Öyle bir hale gelmiş insanlar yanarak. Bu durum sıradan basit geçebileceğimiz bir durum değil. Sonrasında gördüm sosyal medyada, Telegram kanallarında işte orada <clears throat> o şunun ailesine ya da şu kızlara böyle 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 hakaretlerde bulunan, şöyle yapan, böyle yapan işte hesaplar falan filan. Ya geçiniz bunları. Bunlar, bu, bu zaten bu yapılar her yerde karşımıza çıkıyor. Burada ilgilenilmesi gereken durum ya herhangi bir yerde bir küçük bir yangın çıktığında, küçük bir çökme olduğunda her çökmede biz bir insanımızı nasıl kaybedebiliriz ya? Bakın Anadolu Ajansı'nda Kocaeli'nde iş kazası diyor. Koca ne zaman tarihi? sıfır dört on iki bin yirmi beş. Bu yıla ait. Dilovası'nda Gebze Kimya İhtisas Sanayi Bölgesi'nde Gebkim meydana gelen iş kazasında iki işçi hayatını kaybetti. Devam edelim. Yine sekiz Kasım iki bin yirmi beş Göksun'da, Maraş'ta, Kahramanmaraş'ta inşaat işleri taşıyan minibüsün devrilmesi sonucu yabancı uyruklu iki kişi öldü, yedi kişi yaralandı.
Manisa'nın Turgutlu ilçesinde Anadolu Ajansı haberi yine sekiz. Meydana gelen iş kazasında üzerine çelik kalıp düşen yabancı uyruklu işçi yaşamını yitirdi. Devam ediyorum. Karabük Yenice'de yedi Kasım haberi. Elektrik çarpan iki işçiden biri hayatını kaybetti. Sonra bütün bunlara dönüyoruz, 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 bakıyoruz. Bloomberg'de bir haber yine önüme düştü. İki gün öncenin haberi. Koç Holding üçüncü çeyrekte yedi nokta altı, Türk Hava Yolları, Turkcell, Kardemir. Sürekli bir kar hesabı yapan ve bu kar hesaplarıyla övünen firmalar, öbür taraftan da sürekli bir ya, karşımıza çıkan e, iş cinayetleri var. İş kazası basitinden bir işlem deyip geçemezsiniz. Hiç kimse geçemez. İnsanlar anlatıyor, bakın. Anlatıyor, görgü tanıkları bunlar. Anlatıyor, Dilovası'na gidin ya, herhangi bir yetkili gitsin, Dilovası'nı gezsin. Dilovası'nın hemen hemen hepsi böyle. Bu durumda yani. Öğrenciler geliyor diyor, yemeye çalışıyor. Günlük para alıyor diyor. İki, kaçak çalıştırıyor, iki yüz lira diyor. Vebali buradaki yöneticilere diyor. Aynı sistemi de diyor buraya yapacaklardı diyor. Eğer bu ihmal olmasa ya da buradaki bu cinayet olmasa büyük ihtimal yan tarafında başka bir şey yapacaktı diyor vatandaş. Kimi dinleyeceğiz, nasıl, nasıl dinleyeceğiz? Her iş cinayeti yaşandıktan sonra bu son olsun, bir daha bir herhangi bir facia yaşamayalım denir. Soma'da en büyük e, katliamı biz Soma'da yaşadık. Soma'daki katliamdan hemen sonra ders alınmalıydı denildi, değil mi? Oturuldu, tartışıldı. Kartalkaya olduğunda en, en son öyle denilmedi mi? Kartalkaya son olsun demediler mi? Orada da yanarak insanlar hayatını kaybetti. Peki Gebze? Gebze'de bir aile yok oldu. Halen ne olduğunu, ne olduğunu bilmiyoruz. Halen ne olduğunu bilmiyoruz. Bir metro çalışması kimin sorumlu olduğunu bilmiyoruz. Bunlar siyaseten yapılabilecek işler değil. Çok ağır durumlar bunlar. Her bir insanın e, yaşanmışlığı var ve bu hikayelerin hepsini yarım bırakıyorlar bu şekilde. Şimdilik diyeceklerim bunlar. Bizi takip edip beğenirseniz, bu videoyu da elden ele dolaştırırsanız daha fazla kişiye ulaşır. Umarım yetkililerin de önüne düşer. Görüşmek üzere.